Herkese merhabalar Migros T V'den. Biz bugün İpek Şef ile birlikte ne yapıyoruz? Pizza.
Pizza.
Evet, pizza yapıyoruz. Bir el sallar mısın? Evet, öpücük. Kalp, kalp. Bir de kalp.
Yapamıyorum.
Ay, kaşığı alayım ben şuradan. Heh, ben de yapıyorum. Hangimiz daha güzel?
Ben yapamıyorum.
Aa, sen üçgen mi yaptın? Ben kalp yaptım.
Ben de istedim.
Evet, İpek üçgen yaptı, ben kalp yaptım. Başlayalım mı tarifimize?
Evet.
Evet. Şimdi burada yoğurdumuz var. Sen yoğurdu al.
Tamam.
İçine koy bakalım. Evet.
Oo.
Hoppa. Şimdi şöyle hepsini alalım. Yoğurdumuzu ekledik. Şimdi burada yumurtamız var. Yumurtamızı da ekler misin?
Evet.
Tamam. Kaseyi alalım. İpek sen bunları bir karıştırsana.
Evet.
Güzelce karıştır. Burada aslında ana malzememiz...
Ben çalışık gibi.
E... Evet anneciğim. Yoğurt ve yumurta, dilediğiniz, sevdiğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz. Biz siyah zeytin, yeşil zeytin, biber, üstüne süslemek için domates, Migros sucuğumuz ve Migros kaşar peynirimiz var. Burada da dilim ekmeklerimiz var. Şimdi İpek onu karıştırırken karıştır bakalım. Zeytini de koy istersen içine. Al.
Oo.
Hoppa. Şimdi yeşil zeytinimiz girsin. Onları da al. <laughs> Bunlar kalmış. Onları da ekle. Şöyle. Şimdi karıştırmaya devam et. Biberini de ekleyelim. Hepsini ekle. Tamam. Onları şimdi hepsini karıştırabilirsin. Ben şöyle fırın tepsimizi alıyorum. Ekmeklerimi.
Karıştırayım bunları değil mi?
Tabii tabii karıştırman lazım hepsini.
Karıştırdım.
Tamam, ben diziyorum şöyle ekmeklerimizi. Şimdi üzerine yaptığımız harçtan koyacağız. Şimdi üzerine dilim kaşar ekleyeceğim. Rende de olur ama ben böyle bütün koymayı daha çok tercih ediyorum. Harçtan koyuyorum üstüne. Şöyle güzelce. Al bakalım harçtan. Aferin. Ben de sana yardım edeyim, olur mu? Birbirimize yardım edelim. Sen zeytin seviyor musun İpek?
Evet.
En çok yeşil mi siyah zeytin mi seviyorsun?
Ee, bu.
Yeşil zeytin mi?
Hayır, ben bunu seviyorum.
Siyah mı yeşil mi?
Sana.
Ha, yeşil olandan.
Hayır, ben, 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 ben sana istiyorum.
Hı. Evet. Sarı mı? Ha, sarıdan vereyim mi sana, ister misin?
Evet.
Tamam, bunu koyalım. Al sen peynirlerini de üstüne koy böyle. Evet. Şimdi peynirlerimizi koyuyoruz. Hadi bakalım.
Ben de şöyle büyüğüne koyalım.
Ama ben böyle soracağım buraya.
Tamam koy. Şimdi üzerine domates koyacağız biliyor musun? Bak böyle renkli olacak. Bu da senin küçük ekmeğin. Evet. İpek. Şimdi domatesini yerleştirir misin?
Ben yiyeceğim.
E, yiyebilirsin. Ama sen hep yiyorsun İpek. Hiç yapmıyorsun. Domatesleri ekledikten sonra sucuğumu da ekleyeceğim. Şöyle dilimler halinde. Sen yiyorsun ama sen sürekli yiyorsun. Bekle. Hayır hayır bekle. Önce çıkarmam lazım. Ama ekle dedim, ye demedim. İpek. Bak böyle ortalarına bir tane sucuk koyacağız, tamam mı? Hadi sen de. Al bakalım. Sucuğunu ekle. Ya İpek. Hayır. İpek hayır. Evet. Artık pizzalarımız bitti. Güzel oldu mu? İpek orada sucuğunu yerken biz artık pizzalarımızı fırına gönderebiliriz. Ve pizzalarımız pişti. İpek bakar mısın? Çok güzel olmuşlar. Kaşar peynirler erimiş, sucuklar, domates harika görünüyor. İpek bir bakar mısın? Sıcak mı? Bekle, bunları da alalım şimdi. Of, pizzalar harika oldu gerçekten. Yiyecek misin?
Mama mama.
İpek çok güzel olmadı mı?
Hı hı. Çok güzel.
Beğendin mi? Pizzalar muhteşem görünüyor. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Migros T V YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. İpek, görüşmek üzere. Bay bay. Öpücük, öpücük. Kalp.